Merhaba sevgili arkadaşlar. Uzun zamandır beni bu kadar etkileyen çok az kitap olmuştu. Kitap okurken çok etkilendim ama hele kitabın son on sayfasına geldiğimde, hele artık son üç sayfasında gözyaşlarımı tutamadım. Gerçekten çok duygulandım. İçimde bir yerlerin acıdığını hissettim ve neden? Neden insanlar birbirine bu zulmü yapıyorlar? Dinleri farklı diye, dilleri farklı diye, ırkları farklı diye, mezhepleri farklı diye, sınırın bu tarafında ya da öteki tarafında oturuyorlar diye, birisi derenin bu yakasında, birisi öteki yakasında diye, birisi denizin bu tarafında, diğeri öteki tarafında diye. Neden ama neden ama neden insanlar tarih boyunca hiç durmadan birbirlerine zulmediyorlar diye düşünmeden edemedim. Bir tel örgü var. Tel örgünün içinde ve tel örgünün dışında kalan bir çocuk var. Ve işte onların hikayesi. Neden mi bahsediyorum? Beni uzun zamandır gerçekten bu kadar etkileyen çok az kitap olmuştu. Çizgili Pijamalı Çocuk. Çizgili Pijamalı Çocuk. İrlandalı yazar John Boyne'un yaklaşık iki yüz sayfalık bir eseri. Şimdi ben sizden gelen tavsiyeleri önemsiyorum. Yani hep söylüyorum, ben buradan tek taraflı size konuşmuyorum. Ben size belki bir şeyler anlatıyorum. Belki sizin bilgi, kültür, edebiyat dünyanıza bir şeyler katıyorum ama arkadaşlar samimi söylüyorum, ben de sizlerden çok şey öğreniyorum. Ben de sizlerden besleniyorum. Ben de sizlerle kendimi zenginleştiriyorum. Sizin bana tavsiye ettiğiniz kitapları sakın zannetmeyin ki <laughs> Harun Hoca ile okuyup da geçiyor. Hayır, geçmiyorum. Siz bir kitap tavsiye ettiğinizde onu mutlaka not ediyorum. Bu ayda ise önümüzdeki ay. Önümüzdeki ayda ise altı ay sonra ama mutlaka okumaya çalışıyorum. İşte Çizgili Pijamalı Çocuğu da siz bana tavsiye ettiniz. Israrla hocam bu kitabı oku, bu kitabı oku dediniz. Siz oku dediniz, ben okudum. Yani açık söylüyorum, kitabı ben keşfetmedim. Kitabı siz okudunuz, siz keşfettiniz, bana tavsiye ettiniz. Ben de aldım, okudum ve şunu da fark ettim biliyor musunuz arkadaşlar? Demek ki artık birbirimizi tanıyoruz. Yıllar oldu ben burada kitap paylaşıyorum. Kitap paylaşırken kendi duygu, düşünce, dünyamla ilgili de birçok tabii ki ipucunu sizlere veriyorum. Ve sizler beni, ben de artık sizleri tanıyoruz. O yüzden yanılmadınız. Bu kitabı okuduğunda çok etkilenirsin hocam demiştiniz. Gerçekten çok etkilendim. Şimdi gelelim kitaba. iki yüz sayfalık bir kitaptan bahsediyoruz. Kitap sanki böyle çocuk kitabıymış gibi algılanıyor ama bence doğru değil. Bence bu bir çocuk kitabı değil. Evet, kitapta aynı gün doğmuş, aynı yaşta birisi Alman Bruno, diğerisi de Shmuel isminde bir Yahudi çocuğu vardır. Ana karakterimiz bu iki tane çocuk.
Nazi dönemi Almanyası ve İkinci Dünya Savaşı ve İkinci Dünya Savaşı yıllarında Almanya'da ve Polonya'da ve diğer Avrupa'nın diğer ülkelerinde, yani Almanların, Nazilerin elinin ulaştığı yerlerde Yahudilere yönelik yapılan katliamlar artık hepimizin malumu. İşte olayın merkezinde bu var ve bir çocuğun gözünden bu bize aktarılıyor. Arkadaşlar, bu hikaye. O yüzden evet, hikayenin dili çok yalındı, çok akıcı okudum. Zaten böyle duygu yoğunluğu çok fazla bir şekilde hep ilerledi kitap. Sonundaysa zirve yaptı. Bir çocuğun gözünden, hani şimdi savaşlar, oradaki o çatışmalar, tanklar, tüfekler, ölümler, askerler, kahramanlıklar, şehit düşenler, zaferler, ama bir de bir çocuk gözünden nasıl gözüküyor o savaş? Tel örgünün öteki tarafında olan, yani farklı bir dili konuşan, farklı bir inanca sahip olan tel örgünün öteki tarafındaki çocuklar, onlar ne düşünüyorlar? Bir çocuk onları nasıl görüyor? İşte yazar bunu gerçekten, yani John Boyne gerçekten adeta dokuz yaşındaki bir çocuk olmuş, üslubuna da bunu yansıtmış ve bizi dokuz yaşındaki bir çocuğun penceresinden İkinci Dünya Savaşı'nı izletecek bir yere koyuyor kitapta. Bruno'nun babası bir Nazi generalidir. Kudretli bir generaldir. Berlin'de yaşamaktadırlar ve bir gün babasının tayini çıkar. Aslında Bruno çok mutludur, keyiflidir, çocukluğunun tadını çıkarmaktadır ama babasının tayini çıkınca uzağa gider. Auschwitz denilen hani birçok toplama kampı vardır. Yani Yahudilerin Naziler tarafından toplandığı, öldürüldüğü, gaz odalarına konulduğu birçok kamp vardır ama bunların en ünlülerinden biridir Auschwitz kampı ki ben de bunu gördüm. İşte oranın komutanı olarak tayin edilir Nazi generali olan babası ve hikaye bundan sonra başlar. Berlin'den uzaktadır. Arkadaşları yoktur. Çevreden tamamen izole bir evin içinde artık yaşamaktadırlar. Oturacak, konuşacak, o çocuk dünyasındaki coşkuyu, heyecanı paylaşacak. Yani oturup da top oynayacağı bir kimse yoktur. Ta ki bir gün evinden o maceracı ruhuyla uzaklaşıp bir çitin, yani tel örgünün önüne gelene kadar, o tel örgünün öteki tarafında Başka çocuklar, başka insanlar vardır ama hepsi çizgili pijama giymekte ve adeta tek tiptirler. Ve işte orada çocuk, yani çocuk karakterimiz Bruno, Yahudi yaştaşı olan Shmuel ile, telaffuzda hata yapıyor olabilirim, karşılıklı gelirler bir araya. İşte aslında oradaki tel örgü, çocuğun birinin bu tarafta birinin o tarafta olması o kadar sembolik anlatımlar ki bunlar. Bu tel örgüyü kim koydu bu çocukların arasına? Bu halkların arasına, bu insanların arasına, bu şehirlerin arasına? Tel örgünün bu tarafındaki çocuk bir Alman generalin oğludur ve Alman generalin oğlu olduğu için de şanslıdır, özgürdür, güven içerisindedir, kudretli bir babanın çocuğudur, çocukluğunu doyasıya yaşama hakkına sahiptir, şımarabilir, annesine babasına nazlanabilir, yemeği beğenmiyorum diyebilir. Ama tel örgünün öteki tarafındaki çocuk, adı çocuktur ama artık çocuk değildir, olgunlaşmıştır. Acı içindedir, yokluk içindedir, açlık çekmektedir, yokluk çekmektedir, zulüm görmektedir. Oynayamazlar birlikte. Aslında çok ister Bruno. Şöyle beraber bir top oynasak, beraber bir yakalamacı oynasak ama arada tel örgü vardır. O iki çocuğun arasındaki diyaloglar, o iki çocuğun diyaloğundaki o saf ve duru dünya gerçekten okurken beni çok etkiledi. Büyükler bir savaşa karar veriyorlar ve sonra onun bedelini kim ödüyor? Onun bedelini çocuklar, kadınlar ve masum insanlar ödüyor. Bir çocuğun babası üniforma giyiyor. Üniforma giydiği için üniforma giyen babanın çocuğu güven içerisinde. Ama öteki taraftaki çocuk gibi baba da çizgili pijama giyiyor. İyi de buna kim karar verdi? O çocuk mu üniformalı babanın oğlu olmayı tercih etti? O çocuk mu çizgili pijama giyen babanın oğlu olmayı tercih etti? Ya da üniformalı olana güç ve hakimiyeti, çizgili pijamaya, o pijamayı giymek zorunda bırakılana, bırakılana yokluğu ve eziyet çekmeyi kim layık gördü? Kimdir bunun kıstası? Nedir bunun ölçüsü? Kim koydu bu sınırları çocukların arasına? Yazar o kadar çok sembolik mesaj veriyor ki, ha bunu rigid bir dille yapmıyor. Kan, gözyaşı veya işte o tel örgü, yani Bruno'nun Shmuel'le karşılaştığı, birinin o tarafa birinin bu tarafa geçemediği o tel örgü Bir toplama kampıdır. Ve o toplama kampında tabii ki insanlar öldürüldüler. Yani orada Yahudiler öldürüldü, eziyet gördüler, işkence gördüler, yok edildiler, gaz odalarına atıldılar. Neden? Ve kimdi bunun suçlusu? Şimdi buraya kadar gerçekten yani özgürlük adına, e, hümanizm adına, barış adına güzel mesajlar içeren bir kitap. Ama işte bunun bir de aması var. Burada virgül koyacağız. Yazar diyor ki orada, kitabın bir yerinde. Ama diyor işte hani o Auschwitz kampında olan, o toplama kampında olan insanların tel örgülerin içerine alınıp da efendime söyleyeyim hayattan soyutlandığı, çocukların mahkum edildiği o yer artık diyor bundan sonra olmaz. Bu çağda hele hiç olmaz diye bence aslında bir temennide bulunuyor ama hayır, işte o oluyor. Tam da sizinle bu videoyu paylaştığım şu günlerde tam da bir Yahudinin ve Yahudi topluluğunun çektiği acılara insan olduğum için gözyaşı döktüğüm şu anlarda, evet, Yahudi olunca bu bir suç değil. Herkes farklı bir inanca sahip olabilir. Ama işte o Bruno'nun babası gibi Nazi generallerinin soykırıma tabi tuttuğu o Yahudi masum insanların faturasını gelip bugün Filistin halkının önüne koyamazsın. Yazar diyor ya, bu tarihte bunlar artık olmaz. Hani o o zaman oldu. Artık böyle bir şey olmaz canım. Hele de bu çağda böyle bir şey olur mu? Hayır, işte oluyor. Bence John Boyne'un bu kitabındaki o tel örgü vardı ya. İşte bu kitapta tel örgünün dışında Almanlar vardı. Tel örgünün içinde mazlum Yahudiler vardı. Ama bugün o mazlum Yahudilerin çocukları İngiltere ve Amerika'nın da desteğini arkasına alarak bugün Filistin'de bir to- Filistin'i bir toplama kampına çevirdiler. Yani yemeği Almanlar yedi ama faturasını Filistinliler ödüyorlar. Bu söylediklerime tepki gösteren, bu konuyla ilgili ben hassasım. Sosyal medyanın farklı yerlerinde, işte Face'inde, şurada burada falan tepki gösteren bazı paylaşımlar yaptım. Ondan dolayı böyle hakaret edenler, çok böyle ağza alınmayacak şeyler söyleyenler oldu. Kusura bakmayın kardeşim. Zulümün karşısında duracaksın. Ben açık yüreklilikle ifade ettim. Yahudiler için gözyaşı döktüm. Bugün bulunduğum yerde Yahudilere biri zulmetmeye kalksa asla müsaade etmem. Ama hiç kimse de kusura bakmayacak. Ben bizzat gittim arkadaşlar.
Yerinde gördüm. Ve çok yakında Filistin ve İsrail'de yaşadıklarımı yazdığım kitabım sizlerle buluşacak. Onu buradan size duyururum. Gittim, gördüm. Tıpkı o Auschwitz kampı gibi Kudüs'ü Batı Şeria'dan ayırmak için adamlar bilmem on beş metre yüksekliğinde duvar, yüzlerce kilometre boyunca duvar. Yani Batı Şeria dediğimiz bölgede yaşayan insanların tamamı sokaktayken bile aslında hapishanede, sokaktayken bile aslında mahkumlar, kamptalar. Dün o kampın içerisinde Yahudiler vardı. O Yahudilerin çocukları bugün kampın dışındaki Nazi askerlerine döndüler. Bugün o kampın içerisinde Filistinliler var. Gazze'ye gittim, gördüm. Dünyanın belki de en büyük kapalı cezaevi. Hayatla, her şeyle bağlantıları kesilmiş durumda. Sadece bombalandığı bu günlerde değil, hayatın normal aktığı dönemde de böyle. O siz hiç Kudüs'ten Ramallah'a geçtiniz mi? O dev ya adam bildiğin ülkenin etrafını çevirmiş. Bütün her tarafına da kuleler dikmiş. Sonra geçiş noktaları koymuş. O geçiş noktalarında size labirentteki fareler gibi davranıyor. Bana davrandılar. Kitabımda okursunuz. Benim gibi özgür bir ülkenin, büyük ve güçlü bir ülkenin vatandaşı bir yazara, seyyaha dahi neler yaptılar. Havalimanında beni bir külotla bıraktılar. Bana, yani bir yazara, bir seyyaha geri döndüğünde derdini anlatabilecek bir insana bile bunu yapanların Batı Şeria'da, Filistin'de, Gazze'de insanlarla neler yapabileceğini hayal edebiliyor musunuz? Hayal etmenize gerek yok. Açın canlı yayında zaten bütün dünya o soykırımı izliyor. Amasya'ya gitmiştik küçük kızımla. Daha yenice bu olaylar olduğunda. Orada Filistin'deki zulümle ilgili bir pankart görmüştük. Kızım, küçük kızım bana şu soruyu sordu. Baba dedi, Filistin'dekiler, Filistinliler Müslüman olmasaydılar, Hristiyan olsaydılar sen bu tepkiyi gösterir miydin? Hiç tereddüt etmeden kızıma kesinlikle gösterirdim kızım. Filistin halkının tamamı, Batı Şeria'da, Gazze'de yaşayan, Kudüs'te yaşayan insanların tamamı Hristiyan olsaydı da onların gelip biri topraklarını işgal etseydi, onlara soykırım uygulasaydı, onları katletseydi ben yine Filistin halkının yanında olurdum. Hiç dinlerine bakmadan. Ama sonra kızıma şunu ekledim. Dedim ki, ama kızım, Filistinliler Müslüman değil de Hristiyan olsaydılar özgür dediğimiz dünya bu katliamlara müsaade etmezdi. Bu kitabı yani ben şöyle söyleyeyim size. Çocuklar okusun mu? Ya sanki çocuklara biraz ağır gibi, ağır gelir gibi geliyor bana. Yani böyle çok da çocuk kitabı değil. Yine de on altı yaş ve üstü bence okumalı. Ama bir şey söyleyeyim mi?
Şu bahsettiğim perspektiften olaya bakarak herkesin okumasını isterim. Hiç kitap okumayan bir adam bile bunu çok rahat bir şekilde duygulanarak akıcı bir şekilde okur. Hanımefendiler okusun, beyefendiler okusun, işçiler okusun, memurlar okusun, öğrenciler okusun, yoldan geçenler okusun, dağdaki çoban okusun, bizim mahallenin imamı okusun, muhtarı okusun. Herkes okusun bu kitabı ya. Herkes bu kitabı okusun. Dün Yahudilere yapılan zulmü görsün. Sadece o zulmü göstermiyor. Orada çok insani mesajlar da var. Yani ırkların, dinlerin. Yani Kur'an'da bir ayet var ya, Allah sizi kavimler ve kabileler halinde yarattı. Birbirinizi tanıyın ve sevin diye. Birbirinizi gidip de boğazını sıkın diye değil. Sizi diller, renkler, kavimler halinde yarattı ki birbirinizi tanıyın ve sevin diye. O perspektiften bakın. Ama işte dediğim gibi yani öyle Rabbena hep bana yok. Bugün bu kitapta anlatılanların aynısını Siyonistler Filistin'de Filistinli insanlara, kadınlara, çocuklara fazlasıyla yapıyorlar. Çok net söylüyorum. Alın okuyun abi. Bu kitap mutlaka okunması gerekenlerden biri. Mutlaka okunması gerekenlerden biri. Mutlaka okunması gerekenlerden biri. Ama bakın bunun bir de filmi var. Kitap okuduktan sonra filmini de izledim. Filmi de güzel ama kesinlikle yani böyle bir kitabı ziyan etmeyin. Yani önce filmini izlemeyin. Bunun önce kitabını okuyun. Kitabı okuduktan sonra filmi izleyin. Kitap çok daha fazla detay veriyor. Kitapta duygu yoğunluğu çok daha fazla. Kitap çok daha alıp getiriyor, sizi sürüklüyor. Tülin Tayfun Törüner. Tudem yayınlarından çıkmış. Siz bu kitabı okudunuz mu? Okuduysanız neler hissettiniz? Paylaşmak istediğiniz bir şey olursa da lütfen bu videonun altına yazabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklayıp abone olursanız da sevinirim diyor. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Dostça kalın, sevgiyle kalın, insanlık üzere kalın, kitapla kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.